O kadar iyi insanlar oluruz, çevremize faydalı insanlar oluruz. Kendimizi şiir dediğimiz bu dünya nimetinden mahrum bırakmayalım, onunla birlikte yaşayalım. Sağ olun.
Sayın Turgay Fişekçi'ye değerlendirmeleri için teşekkür ediyoruz. Diğer seçici kurul üyelerini sahneye davet ediyorum. Sayın Ertan Mısırlı, Sayın Altay Ökten, Sayın Cenk Gündoğdu, Sayın Elif Sofya. Cenk Gündoğdu şu anda yoldalar. Birazdan aramızda olacaklar. Sevgili Elif Sofya ve Ertan Mısırlı bugün aramızda olamayacaklar ama Cenk Bey de geldi zaten.
Vekaleten çıksana. Vekaleten çık.
Seçici kurul üyelerimize teşekkürlerimizi sunmak üzere Terakki Vakfı Okulları Genel Müdürü
Vallahi bir kadın olsun ya. Nedir lan bu? Çok, çok kötü bir şey ya.